Sayın Başkanım, değerli milletvekillerimiz, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Çalışmalarımızda başarılar diliyorum. Öncelikle değerli milletvekilimizin Defne Devlet Hastanesi ile ilgili olarak e, iki günden bu yana hem sosyal medyada hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirilen hususla ilgili tekrar bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi Defne Devlet Hastanesi'nin temel atma törenindeki temsili bir görüntü ama şu anda gidin Defne'ye, görüntüler de burada, Defne'de gece gündüz hastane inşaatı çalışması devam ediyor. Dolayısıyla sadece temsili bir temel atma törenini gündem yaparak oradaki büyük çalışmayı göz ardı etmek hakkaniyetli bir durum değildir. Değerli milletvekilleri, ülkemizin her alanda kalkınması, milletimizin refahının artırılması, demokrasimizin güçlenmesi yolundaki mücadelemiz kesintisiz sürüyor. Bir yandan asrın felaketinin ve sonrasında meydana gelen sel afetinin izlerini silerek şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırırken seksen beş milyon insanımızın her bir ferdi için çalışmaya, müjdelerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bugünkü grup toplantısında da yine milletimize yeni müjdeler sundu. Bu çerçevede Nisan ayı itibariyle elektrikte tüm abone gruplarında yüzde on beş indirim sağlanacağı müjdesini verdi. Tüm vatandaşlarımızın yararlandır, yararlandığı doğalgaz indiriminden bu kez de sanayicilerimizin yararlanacağını ve doğalgaz tarifesinde yüzde yirmi oranında indirim sağlanacağını ifade etti. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat, büyüme hedefine destek olan sanayicilerimize ve üreticilerimize katkı vermeye devam edeceğiz. Aynı zamanda özellikle deprem bölgesinde fedakarca görev yapan madencilerimiz hepimizin malumu. Türkiye Taş Kömürü Kurumu, Zonguldak, Bartın ve Karabük illerinde önemli bir istihdam kaynağı ve taş kömürü üretimi sağlayan Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na bin madencinin, yeni madencinin alınacağı müjdesini verdi. Bu illerimiz için de bu müjdenin çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Enerji hamlemiz Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne de yirmi yedi Nisan'da yakıt yükleyerek nükleer enerji konusunda da Türkiye tarihi bir adım atmış olacak. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız bir önemli müjdeyi daha verdi. O da nedir? Ramazan Bayramı'nın arefesinde Karadeniz gazı Filyos'a geliyor ve burada bir tören gerçekleşecek. Artık yerli doğal gazımızı milletimizin hizmetine sunmuş olacağız. Ve yine bu, o gün Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize önemli müjdeler verecek. Türkiye'yi hızlı tren ağlarıyla örmeye devam ediyoruz.
Açalım.
Türkiye'yi hızlı trenlerle tanıştıran bir iktidarız. Şimdi de sıra Ankara-Sivas hızlı tren hattında. Açılışı, açılışı inşallah önümüzdeki günlerde gerçekleşecek. Değerli milletvekillerimiz, milletçe yıllarca hayalini kurduğumuz, heyecanla beklediğimiz yerli ve milli oto-, otomobilimizi de geçmişte yaşanan tüm engellere, yapamazlar diyenlere rağmen üreterek milletimize armağan etmenin gururunu yaşıyoruz. Yerli ve milli otomobilimiz TOGG için on altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde başlayan siparişler sürecinde yüz yetmiş yedi bin dört yüz altmış yedi başvuru ile milletimiz büyük bir teveccüh gösterdi. Bugün çekilişi gerçekleşecek olan yirmi bin TOGG otomobilin hak sahiplerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Deprem bölgesinde inşa edilecek altı yüz elli bin konutun kırk altı bin üç yüz yirmi yedisinin inşasına başlandı. Diğerlerinin de
Açalım.
Diğerlerinin de yapım süreçleri, ihale süreçleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Ama bu taraftan, diğer taraftan da deprem öncesi milletimize vaat ettiğimiz sekiz milyonun üzerinde başvuru yapılan ilk evim ve ilk iş yerim projesinde de çalışmalar devam ediyor. Tüm bu başvurularda sekiz milyon insanın başvurması, TOGG'da yüz yetmiş yedi bin kişinin başvurması bu iktidara güvenin göstergesidir. Güvenen aziz milletimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Çekiliş ve kurallarda hak kazanan tüm hak sahiplerine de hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.